Yabancı, yani Suriyeli olan. Yalnız bir hainlik var işlerinde. Galatasaray falan.
Kimle kim oynuyor dayı?
Galatasaray Sivas.
Yene.
Ne olsun yerine düşmez. Aynı buraya boş çekiyor. Çiçek. Orada çok çiçek var abi. Yediği yemedi. Büyük. Haklıdır. Gittin mi hiç oraya?
Yok.
Yiyor, içiyor ailesinde. on beş yirmi milyar vermiyorsa hiç umurumda değil.
Gel.
Kardeş yirmi milyar şimdi de sende Mustafa ben kaçıyorum.
Tamam dayı.
Senden bir şey isteyeceğim ama vallahi yanlış anlama abim şimdi.
Estağfurullah.
Yemin ederim Allah'a böyle yere indirdi.
Ya.
Bir de dedim ki abla sen Ermeni misin? Dedi Ermeniyim.
Ha. Pek. Tamam.
Demişsin de büyümesin de ne olursa olsun.